Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Oo, cappuccino videosu.
Evet.
Evet.
Evet, başlayın bakalım.
Başlayalım. Şimdi öncelikle bu işte bir tane kahve attık.
Ben şey katabilir miyim?
Bir çay. Bir çay kaşığı.
Evet.
Bundan katabilir miyim?
Aslında bir tatlı kaşığı tepeleme.
Bir çay kaşığı kahve.
Ben bir tane
Şimdi 1,5 şeker atacağız. At hadi.
şeker biraz küçük atabilir
1,5 kaşık şeker.
1,5.
miyim?
1,5. Buçuk. Hı.
1,5 kaşık şeker attı İdil şimdi.
Tamam. Şimdi şeker işimiz bitti. Şimdi içine su koyacağız.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bir çay bardağı suyumuzu koyduk.
Şimdi bir çay bardağı suyumuzu koyuyoruz. Rahman kattı suyu.
Şimdi karıştıralım.
Ya inanılmaz bir cappuccino olacağını düşünüyorum ben Rahman bugün yani.
Efendim?
Bu cappuccino süper olacak diye düşünüyorum ben.
Evet.
Köpük köpük oluyor sonra.
Rahman karıştırıyor şu an.
Köpük köpük oluyor.
Bu arada Rahman tişörtünü de yakıyor yani, şampiyon.
Cimbombo.
Ruhumuzu sahaya koyduk, şampiyon olduk, 21 cimbom.
Benimki de böyle.
Oo İdil. Oo geyik he.
Bir tane şunları giyme.
Harika.
Şimdi tuşumuza bastık. Bunu kaynatacağız olana kadar.
Evet, tuşumuza bastık, suyumuzu koyduk.
Evet.
Basabilir miyim?
Bastık gidelim, bastık. Vereyim yallah. Çünkü çok şey olmuşlar. Evet, dumanlar çıkmaya başladı.
Kaynamaya başladı.
Evet, suyumuzu koyduk.
Ya sıcak mı şu an?
Dumanlar çıkıyor şu an. Kaynıyor.
Çok güzel şey. İçerken.
Şimdi olurken sen bunu çalkala. Bayağı çalkala. Bayağı. Biz o arada sütümüzü çalkalayalım.
Ya ben
Çalkalayıcı.
Evet, İdil sütü çalkalıyor şu an. İdil kendini değil, sütü çalkalayacaksın aşkım. <laughs>
Evet, şimdi kahvemiz oldu.
Evet, şimdi kahvemiz oldu.
Şimdi eşit miktarda iki bardağımızı da koyacağız.
Eşit miktarda koyuyoruz.
sen karıştır.
İki bardağı da eşit miktarda koyuyor Rahman şu an.
Ben şu anda yapamıyorum. Ben burada sütü karıştırmakla sütü yamuruyorum. <laughs>
Evet, koyduk.
Evet, ikisine de koyduk arkadaşlar.
Ya yapamadım ben bu sefer.
Şimdi bunu...
Evet, İdil sütü çalkaladı. Şimdi Rahman sütü çalkalıyor şu anda.
Zaten benim kadar süt var. <laughs>
Şimdi bunun üstüne köpük oluştu.
Evet, sütün üzerinde bir köpük oluştuğunu söyledi Rahman.
Çok güzel.
Oo, evet, işte bu. Rahman sütü soğuk mu döküyorsun?
Soğuk, evet şu anda soğuk. Soğuk olunca daha ılık oluyor.
Ilık.
Daha tatlı olduğu için ben soğuk yapıyorum.
İşte cappuccino.
Şimdi öbür bardağı da koymak için tekrar sallıyoruz.
Cappuccino.
Capi capi, cappuccino.
Yok mama. Kapi kapi.
Papuccino gibi bir şey oldu bu.
Salladık. Şimdi bunu da.
Çikolata çik.
Evet arkadaşlar, Rahman sütü de koydu.
Çikolata çik çik.
Buna da azıcık daha koyalım.
Çikolata çik çik.
İdil şimdi bunu süper içecek. Değil mi İdil?
Bunu ben alacağım.
Süper bir şekilde. Evet, çok fazla olduğu için taştı.
Evet, taştı.
Bunu istiyorum.
Kapı.
Tamam.
Cappuccino taştı.
Hadi.
Evet arkadaşlar, cappuccino'larımız hazırlandı.
Ben bunu istiyorum. Hadi alalım.
Evet, şimdi afiyetle
Yeme zamanı.
Şimdi Afiyetle içecekler.
Şimdi içeceğiz.
Hadi.
İdil gel, gel İdil.
İdil.
Ben burada içeceğim.
Tamam. 1, 2, 3.
Cappuccino.